Hepimizin hayatında mutlu ve mutsuz olduğumuz anlar olmuştur. Bugün halkımıza sizi ne mutsuz ederdi sorusunu yönelttik.
Ben hep mutsuzum ya. Mutsuzum, hep mutsuz. Mutsuz yaşıyorum. Dünyanın yaşamı bitmiş.
Parasızlık. <laughs> Parasızlık.
Beni mutsuz eden şahıs Recep Tayyip Erdoğan ve sistemi. Emperyalist sistem, anladın mı? Bu da şu poşet elli lira. Bu kadar. Doğru mu? Doğru. Bitti.
Berberlik.
Neden?
Yoruldum çalışmaktan.
İnsanlar.
Hayat. Genel olarak yani mutsuzum. Gelecek kaygısı, yani bunu düşünmekten mutsuzum. Düşünmek istemiyorum artık. Daha rahat bir hayat istiyorum.
Ekonomi.
Ailemizin başına gelen herhangi bir şey olabilir.
Eşim. E, çok şeyler istiyor yani, gelire göre hareket etmiyor yani. Masrafları çok. Mutlu olmam gerekirken eşimle ama mutsuzluğa uğruyoruz yani.
Her şey.
Para. Abi hani para her şey değil diyorlar ya. Para gerçekten her şey yani. Hayat çok zor. Tayyip Erdoğan'a söylüyorum, şu maaşlara paraları arttırsın artık. Yani öğrencileri düşünsünler yani. Bakın elli yüz annemize zor zor attırıyoruz. Şimdi iki çay reci on dört lira. Bir paket sigara yirmi beş lira. Aha para bitti. Annem de idareli harcadı. Nerede harcayayım ben bunu idareli? on dört lira yirmi beş lira olmuş bir sigara. Böyle hayat Allah.
Hayat. İnsanlar.
Tıp fakültesi. Şehit haberleri.
Sizi mutsuz eden bir şey sorsak.
Çok soğuk şu anda. Pahalılık. Pahalılık, maske.
Fiyatlar, fiyatlar mutsuz ediyor kızım.
Tayyip Erdoğan.
Şu anda günümüzden örnek veriyorum tabii ki pandemi, olan oya, olaylar, ekonomik sıkıntı.
Vallahi hayat şartları hep mutsuz ediyor zaten bizi ya. Gerçi yaşamak güzeldir ama hayat şartları bayağı e, zorladı bizi için. Zorlandığımız için artık mutsuzluk da bir yerde. Çok çok sebeplerimiz var.
A K P.
Galiba yalan konuşulması bana. Evet, sevdiklerim tarafından yalan konuşulması. <laughs> Ekonomi. Ay nişanlımla ayrılmak herhalde. <laughs> Benim yok ya, ben çok mutsuz olmuyorum.
Zam.
Neden?
İnsanları mutsuz ediyor. Fakirleştiriyor. Tabii bu da her yere yansıyor. Kötü olarak yansıyor.
Arkadaş günde dört yüz tane simit satıyordu. Şu anda otuz simit almış ve on tanesi bekliyor. Soğukta. dört yüz simitten otuz simitin onu bekliyor. Böyle bir şey yok. Burası Samsun. Biz tok olsak, et yesek, simit kokusu gelse simit yeriz.
Ee, yani konu komşunun, konuşmadığım kişinin iftiraya uğramak, iftira atılması, yalancı şahitlik edip iftira atması çok zoruma gidiyor. Ama Allah dünyada da çektiriyor, görüyor cezasını, toprağın altında da hesap var, hakkımı da helal etmiyorum. Çok Yaşar Doğu'da oturuyorum. Haca gidip geliyor adam, gidiyor mahkemede yalan şahitlik ediyor. Avukat diyor, ya avukat hanım diyor, yalan şahitlik ediyor. Edebilir. Gözün içine bakıyorum, suratını dönüyor. Ondan sonra yani diyeceğim en çok mutsuz eden o.
Doların yükselmesi.
Çünkü dolar yükseldikçe bütün şeyler pahalı oluyor. Bütün alacağımız yiyecekler, e, giyilecek falan şeyler. O yüzden moralim bozuluyor.
Korona. Korona aynen şu maske. <laughs> Yani sevdiklerimi kaybetmek en çok da.
Bizi mutlu eden bir şey var mı ki mutsuz edelim yani? Ülkede e, eğitim boş bir eğitim var. Üretim sıfıra düştü. Her şey kota geldi. Dolayısıyla dolar yerinde oynamıyor. Şu an doları sabitlemeye çalışıyorlar ama enflasyon aldı başını gidiyor. Beni mutsuz eden bir şey şu an başımızdakilerin hala başımızda olması. İnşallah iki bin yirmi üçü göremeyecekler ama e, olmayacaklarına inanıyorum.
Üşümem. <laughs> Öyle diyeyim.
Ekonomi. Ekonomi başka bir şey değil.
İnsanlar ve hayat. İnsanları mesela ben sevmem. Neden derseniz de insanların çoğu yani nasıl desem yani insanlığı unutmuş, anladın mı? Bazı insanlar mesela yalama olmuş yani, öyle diyeyim. Hani bir arabanın vidası böyle yalama olur ya. Aynı insanlar da öyle yalama olduğu için insanlardan nefret ediyorum. Hayatı da neden sevmiyorum? Ekonomik olsun, devlet olsun. Yani bu yönden sevmiyorum.
Mikrofonu uzattığımız kişilerden onları nelerin mutsuz ettiğini öğrendik. Peki sizi ne mutsuz ediyor? Yorumlarda buluşalım. <laughs>